Merhaba arkadaşlar, yine bir coğrafya dersinde birlikteyiz. Konularına göre haritalar konusundayız. Haritalar konularına ve ölçeklerine göre ikiye ayrılır. Konularına göre haritalar, kullanım amaçlarına göre genel haritalar ve özel haritalar olarak ikiye ayrılıyor. Genel haritalardan başlayalım. Genel haritalar herkes tarafından bilinen ve kullanılabilen haritalardır. Arkadaşlar genel haritalarda ezberlemeniz gereken iki harita türü var. Sadece bunları bilmeniz yeterli. Fiziki haritalar genel haritalardır ve siyasi ya da diğer adı arkadaşlar idari haritalar genel haritalardır. Geri kalan bütün haritalar özel yani tematik haritadır. Aslında bu. Fiziki haritalardan bakalım arkadaşlar. Fiziki haritalar yükseltiyi renklerle gösteren haritalardır. Yeşil renkler daha az e, yükselti olan yerler, kahverengi renkler ise daha yüksek yerleri gösteriyor arkadaşlar. Siyasi ve idari bölünüş haritaları da genellikle ülke sınırlarını, bölge sınırlarını, şehir, il sınırlarını gösteren, ilçe sınırlarını gösteren haritalardır. Bunlar da genel haritalar sınıfına girmektedir. Kıtaları, ülkelerin sınırlarını gösteren haritalara siyasi harita, bir ülke içindeki il, ilçe, köy, idari birimler arasındaki sınırları gösteren haritalara ise idari bölünüş haritası denir. Farkı budur arkadaşlar. Bu haritalardan uzunluk ve alan bulma, bulmada yararlanmakta. Yer şekilleri hakkında bilgi edinilemez. Neden arkadaşlar? Çünkü yer şekillerini gösteren haritalar fiziki haritalardır. Siyasi haritalardan biz bir dağı göremiyoruz. Bir ovayı, bir vadiyi göremiyoruz arkadaşlar. Özel tematik haritalar arkadaşlar adı üstünde tematik, bir tema üzerine yoğunlaşmış haritalardır. Nüfus haritaları tematik haritadır, özel haritadır. Bitki örtüsü haritası tematik haritadır. Toprak haritası tematik haritadır. Bir konu üzerine yoğunlaşmıştır. Siz şu, şey, şu şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Siyasi, idari haritalar ve fiziki haritalar genel, geri kalanlar tematik haritadır diyebilirsiniz. Belirli bir konu için hazırlanmış haritalardır. Bu haritalardan bazıları şunlar: araziden yararlanma haritaları, ekonomi haritaları, hidrografya haritaları, izoterm eş sıcaklık haritaları, jeomorfoloji yer şekilleri haritaları, nüfus haritaları, toprak, topografya yani yer şekli haritaları gibi haritalar tematik haritaları oluşturmakta. Bir örnek vermiş arkadaşlar. Topografya haritası bu izohips haritasıdır. Tematik bir haritadır. Not: bütün haritalarda ölçek bulunduğu için uzunluk ve alan hesaplanabilir. Enlem ve boylam bulunduğu için coğrafi koordinat ve yerel saatte hesaplanabilir. Ve yön oku olduğu için de yön bulunabilir. Zaten genel olarak şunu bileceğiz. Haritaların üst kısmı kuzey, alt kısmı güney, sağ taraf doğu, sol taraf batıyı gösterir. Yönleri zaten haritalara bakarak bulabiliriz.
Örneğimize bakalım. Marmara bölgesinde illerin dağılışını, yani idari bölünüşünü gösteren haritalar aşağıdakilerden hangisi için elverişli değildir? Hangisi için elverişli değil? Hangi harita bu arkadaşlar? İdari bölünüş, yani siyasi haritalardır. Siyasi haritalar il, ilçe, ülke sınırlarını gösterir. Dolayısıyla profil çıkarılamaz. Profil çıkarılması için arkadaşlar yükseltinin bilinmesi lazım. Biz siyasi haritalara bakarak yükseltiyi bulamayız. Fiziki haritalarda yükselti vardır. Siyasi haritalarda yoktur. Günümüzde dünya üzerinde karmaşık sosyal, ekonomik, çevresel gibi sorunların çözümüne yardımcı olmak amacıyla coğrafi bilgi sistemleri kullanılıyor. Coğrafi bilgi sistemleri kısa adıyla C B S, yeryüzüne ait bilgileri bilgisayar ortamında görsel verilere dönüştürür. C B S ile toplanan veriler sürekli güncellenmektedir. Yani bir harita çizilirken eskiden kalem, kağıt, kaneva vesaire gerekiyordu. Bu sefer arkadaşlar gerekmiyor. Ne gerekiyor? İşte altyapısı. Örnek verelim. Altyapısını oluşturuyor şehrin haritasında. Daha sonra sokaklarını oluşturuyor, caddelerini, daha sonra üzerindeki evleri konumlandırıyor. Ve hepsini birleştirdikten sonra gerçek harita ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu yöntem coğrafi bilgi sistemleri yöntemidir. Harita üzerinde hesaplamalar, uzunluk hesaplamadan başlayalım. Arkadaşlar hesaplamalarda Ö S Y M sizin için çok önemli bir adım attı. Çoğunu kaldırdı. Gerçek uzunluk hesaplama ve gerçek alan hesaplama kaldı. Haritadaki uzunluk, alan hesaplama, ölçek hesaplama gibi hesaplamalar kaldırıldığı için bunları anlatmayacağız arkadaşlar. Uzunluk hesaplamalarda gerçek uzunluk hesaplamayı anlatacağız. Öncelikle şunu söylememiz lazım. Bizim bize verilen harita uzunluğu genel olarak arkadaşlar santimetre olarak verilir. Gerçek uzunluk istendiği için kilometre olarak istenir. Dolayısıyla her bir birimde biz bir sıfır sileceğiz. Dolayısıyla beş birim gittiğimiz için soruyu çözerken beş sıfır sileceğiz arkadaşlar. Gerçek uzunluk hesaplarken. Şimdi bununla ilgili formülü verelim. Daha sonra bir örnek çözelim. Gerçek uzaklık hesaplanırken gerçek uzaklık eşittir haritadaki uzaklık çarpı ölçeğin paydası. Ancak size önerim çarpmadan önce sıfırları silin arkadaşlar. Çünkü sıfırlarla beraber çarpmak daha zor olur. Önce sıfırları silin, sonra çarpın. Çok basit olacaktır. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. Ölçeği bir bölü iki yüz bin olan bir haritada beş santimetrelik uzaklık gerçekte kaç kilometredir? Arkadaşlar ne demiştik? Ölçeğin paydası çarpı haritadaki uzaklık. Ölçeğin paydası iki yüz bin, haritadaki uzaklık beş. Ancak biz santimetreyi kilometreye çevirirken ne yapıyorduk? beş sıfır siliyorduk. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sıfır sildik. Kalan iki. Paydada kalan iki ile haritadaki uzunluğu çarpıyoruz. Gerçek kilometreyi bulabiliyoruz arkadaşlar. Yani on kilometreymiş cevabımız. Burada da cevabımız var arkadaşlar. Alan hesaplamaları. Alan hesaplamalarında şunlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Birimler yüzer yüzer büyür ve yüzer yüzer küçülür.
Küçük birimden büyük birime doğru gidildikçe her birimde iki sıfır silinir. Büyük birimden küçük birime gidildikçe her birimde iki sıfır eklenir. Hesaplamaları arkadaşlar, alan hesaplanırken yine gerçek alan hesaplamayı Ö S Y M sorabilir. Bunda da yine santimetre kareyi kilometre kareye çevireceğiz. Uzunluktan farkı nedir arkadaşlar? Alan olduğu için karesini alıyoruz. Tek farkı bu. Yine her birimde bir sıfır sileceğiz ki kilometreye çevirebilmek için. Santimetreyi kilometreye çevirirken yine ne yapıyoruz? beş sıfır siliyoruz arkadaşlar. Ancak beş sıfır sildikten sonra karesini almayı unutmuyoruz. Formül nedir? Gerçek alan eşittir haritadaki alan çarpı ölçeğin paydasının karesi. Alan sorulursa karesini alıyoruz. Uzunluk sorulursa karesini almıyoruz arkadaşlar. Sorumuza bakalım. bir bölü iki yüz bin ölçekli bir fiziki haritada iki santimetre kare olarak gösterilen bir gölün gerçek alanı kaç kilometre karedir? Zaten soruda kaç kilometre kare olduğu soruluyor. Kaç kilometre kare ise biz kilometre karesini bulacağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önce yine sıfırları siliyoruz arkadaşlar. beş sıfır sildik. Bütün sıfır değildi. Bütün sıfırları silmiyoruz arkadaşlar. beş sıfırı siliyoruz sadece. Ne kaldı? iki. ikinin karesini alıyoruz. dört. dört çarpı iki arkadaşlar sekiz kilometre karedir bunun cevabı. Cevabımıza bakalım arkadaşlar. Neymiş? sekiz kilometre kare. Böylece bu konumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.